Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Marsilya forması giyen milli futbolcu Cengiz Ünder için girişimlere başladı. F B Spor haberi, yaz transfer döneminin hareketli takımlarından Fenerbahçe, ses getirecek bir hamleye imza atmaya hazırlanıyor. A Spor'un haberine göre, bir süredir ilgilendiği Wilfried Zaha'yı ezeli rakibi Galatasaray'a kaptıran Sarı Lacivertliler, kariyerini Marsilya'da sürdüren milli futbolcu Cengiz Ünder için girişimlere başladı. Sarı lacivertlilerin transferde ısrarcı olduğu ve sekiz milyon euro bonservis iki milyon euro civarı bonus önerdiği öğrenilirken, Marsilya'nın daha yüksek bir bonservis bedeli istediği belirtildi. yirmi beş yaşındaki Cengiz Ünder, geçtiğimiz sezon Marsilya formasıyla çıktığı kırk altı resmi maçta beş gol altı asist kaydetti. Cengiz Ünder kimdir? Cengiz Ünder, on dört Temmuz bin dokuz yüz doksan yedi yılında Balıkesir, Türkiye'de dünyaya gelmiştir. yüz yetmiş üç santimetre boyundaki milli futbolcu sağ kanatta görev yapmaktadır. Milli takımda kırk dokuz maçta süre alan Cengiz, on altı gol kaydetmiştir. Fransa Lig bir ekiplerinden Marsilya forması giymektedir. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.